Şimdi Kur'an-ı Kerim okumalarında dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi şu. Peygamberler karar özgürlüğüne sahip insanlar. Allah tarafından vahiy ile doğrultulan ama karar özgürlüğüne sahip insanlar. Hani peygamber hüküm koyamaz, Allah'tan başka kimse hüküm koyamaz falan diye konuşuyorlar ya. Dönüp baktığınızda Hz. Muhammed'in Kur'an'ın dışında binlerce karar aldığını, hüküm uyguladığını görüyorsunuz. Tabii hüküm deyince sadece şunu anlıyor insanlar. Şunu yemek helaldir, bunu yemek haramdır. Bu tarafı anlıyorlar. Halbuki hayatın içinde bir sürü eylem var. Bu eylemlerle ilgili karar vermek, hüküm koymak daha başka bir şey. Yani şu helaldir, bu yenir, yenmez mevzundan çok daha geneldir orası. İslam tarihini okuyorsunuz, Hz. Muhammed Bedir Savaşı'nı ashabıyla kararlaştırıyor. Hükmü beraber veriyorlar. Uhud Savaşı'nı beraber kararlaştırıyorlar ashabıyla. Hendek Savaşı hakeza öyle. Hani peygamber hüküm veremezdi. Kralını vermiş hem de yani. Allah ona o yetkiyi vermiş çünkü. Çünkü peygamber bu kitaba ilk inanan, bireysel anlamda, enfüsi manada önce kendi mümin olması lazım. Kendi mümin olunca Müslim de oluyor tabii ki. Zümer suresi 10, 11, 12'yi okuyun. Peygamber nasıl birisi olmalı? Orada anlatıyor yani Allah. Dolayısıyla Kur'an okumalarımızı biraz daha derinleştireceğiz. Doğru anlayışlara sahip olacağız ki içinde yaşadığımız dünyayı doğru anlayalım. Ne yapmamız gerektiğine dair kararlar verirken Kur'an bize doğru yön çizsin.